Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda onuncu sınıf soru bankamızın yüz on üç ve yüz on dördüncü sayfalarında bulunan Polinomlar Ünite Testi üçü çözeceğiz. Birinci sorumuzda a eksi bir bölü a eşittir dokuz olduğuna göre a kare artı bir bölü a kare toplamı kaçtır? Arkadaşlar bu tip bir soru gördüğümüzde hemen eşitliğin iki tarafının karesini almalıyız. Çünkü bizim a kare ve bir bölü a kareye ihtiyacımız var. Bunu da kare alarak elde edebiliyoruz. Birinci terimin karesi a kare eksi iki çarpı birinci terim çarpı ikinci terim artı ikinci terimin karesi eşittir dokuzun karesi seksen bir. Buradan bakın a değerleri gidecek. Şurada bir a karemiz var. Burada bir bir bölü a kare var. Bunlar aynen kalsın. Çünkü zaten sorunun sorduğu şeyler bunlar. Şuradan arkadaşlar eksi iki geldiğini görüyoruz. Eşitliğin sağına atalım. Artı iki olarak geçer. seksen bir ile de toplanırsa seksen üç olur sorumuzun cevabı C şıkkı. İkinci soruda e, bir tanımlama yapılmış bakın. Sarı bölge A, mavi bölge B, pembe bölgede C olarak verilmiş ve bu işlemin sonucu B artı C bölü A olacakmış. Bu B ile C'yi toplayıp A'ya bölmüşler. E, öyleyse verilen eşitliğe göre A'nın pozitif değeri kaçtır? Arkadaşlar e, verileni uygularsak iki ile üçü toplayıp bunu A'ya bölmemiz gerekiyormuş. iki artı üç beş bölü A eşit. Diğer taraftan üç ile A'yı toplayacağız. üç artı A. Bunu ikiye böleceğiz. Burada bir içler dışlar çarpımı yaparsak beş çarpı iki on. A ile üç artı A'yı çarparsak A çarpı üç, üç A artı A kare. Şimdi onu eşitliğin sağ tarafına atalım. A kare artı üç A eksi on eşittir sıfır. Bunu çarpanlara ayırabiliriz. A'ya A artı beşe eksi iki şeklinde. Bakın çarpımları eksi onu, toplamları da artı üçü veriyor. Öyleyse çarpanlarımız A artı beş ve A eksi iki sonuçta sıfır. Bunun sıfır olması için ya birinci çarpan sıfır olmalı veya ikinci çarpan sıfır olmalı. Bunun için de A eşittir eksi beş olabilir veya A eşittir iki olabilir. Bize A'nın pozitif değerini sorduğu için cevabımız iki olmalı. Üçüncü soruda verilen ifadenin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar pay kısmına bakarsanız tüm terimlerde ortak olan bir çarpan yok. E, öyleyse gruplayarak çarpanları ayırabiliriz. Hemen x y ile y z'yi bir grup düşünelim. Eksi x z ile de eksi x kareyi bir grup olarak alalım. X y ile y z'de y parantezine alırsam x artı z kalacak. Diğer taraftan eksi x z ile eksi x karede de eksi x parantezinde z artı x olacak. Bunu z artı x parantezine tekrardan alacak olursak z artı x çarpı birinci çarpandan y eksi ikinci çarpandan x kalıyor.
Payda kısmında da arkadaşlar iki x artı iki z var. Onu da şöyle iki parantezinde x artı z şeklinde yazarsak iki çarpı x artı z ifadesindeki x artı z ile pay kısmındaki x artı z'ler sadeleşir. Elimizde kalan da y eksi x bölü iki olur. Doğru cevap E şıkkı. Dördüncü soruda verilen ifadenin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar üç terimli ifade biçiminde çarpanlara ayırabiliriz bakın bunu. iki x kareyi iki x'e x biçiminde ayıralım. on beşi de bir kere eksi eksi olacağı kesin. Çünkü ortadaki terime dikkat ederseniz eksi on üç x verilmiş. Eksi gelmesi için bu artıyı eksi çarpı eksi biçiminde yazmak zorundayım. Peki on beş nasıl ayrılsa bunu sağlar? Bakın üst tarafa eksi beş, alt tarafa eksi üç koyarsam şuradan eksi on x, buradan eksi üç x toplayınca eksi on üç x'i verdi. O zaman payımız x eksi beş çarpı iki x eksi üç biçiminde çarpanlara ayrılır. Bölü payda kısmına gelelim. iki x kareyi yine iki x x biçiminde. Bu eksi on ikiyi de artı ile eksinin çarpımı olmak zorunda. Çünkü eksi olması için bir artı bir eksi olmalı. Diğer taraftan da ortada artı beş x kalıyor. Bakın bunu sağlayacak şekilde çarpanlara ayırmamız lazım. Ne şekilde ayırırsak artı beş kalır. Şimdi şöyle düşünün. Artı dört koysak buraya, şuraya da bir eksi üç koysak, şuradan bir sekiz x, buradan da bir eksi üç x. sekiz x eksi üç x'ten ortadaki beş x'i verdi. O halde çarpanlarımız iki x eksi üç ve x artı dört biçiminde. Tamam, diğer tarafa gelelim. Bölme var. Arkadaşlar bölmeyi ters çevirip çarpıyoruz birincisiyle. O ilk yazdığımız ifadeyi olduğu gibi bırakalım. Ters çevirip e, ikincisiyle çarpalım. Daha doğrusu ikincisini ters çevirip birinciyle çarpalım. Şimdi ters çevireceğim için paydasını önce düzenleyip paya yazacağım. X kareyi xx, yirmi dördü de şöyle eksi altıya artı dört dersem çarpımlar eksi yirmi dördü, toplamlar eksi ikiyi verdi. O halde bu x eksi altı çarpı x artı dört oldu. Bölü. Şimdi üst tarafı da paydaya geçireceğiz. X kare eksi on bir x artı otuz var. Bunu da x, x şeklinde ve eksi altıya eksi beş yazarsak çarpımları eksi otuzu, toplamları da eksi on bir x'i verdi. Onu da olduğu gibi yazalım. X eksi beş, x eksi altı. Şimdi pay ve paydalardan ortak çarpanları sadeleştirebiliriz. Buradan arkadaşlar x eksi beşlerin bakın ortak olduğunu görüyoruz. X artı dörtler yine ortak. X eksi altılar ortak. iki x eksi üçler de ortak. E, pay ve payda da sadece bir çarpanları kaldı. bir bölü birden cevap bir olur. Doğru seçeneğimiz E şıkkı. Beşinci soruda verilen ifadenin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar a kare artı A B'de bir a parantezine alırsak a artı b kalacak parantez içinde bölü paydasını b parantezine alarak yazabiliriz. Buradan da b eksi a kalıyor.
Bölme olduğuna dikkat edelim. Bunu ters çevirip çarpacağız ama öncesinde bir toparlayalım parantez içini. Payda eşitleyelim. Birincisini A, ikincisini B ile genişlettiğimizde bu parantez içi bakın şöyle bir şey olur. A ile A'nın çarpımı A kare eksi B çarpı B'den B kare bölü ortak payda A çarpı B. Bu da A kare eksi B kare iki kare farkından A eksi B, A artı B, yine paydasını A çarpı B yaptık. Şimdi şu ifadeyi elde etmiştik biz az önce. Bölme olduğu için ters çevirip çarpacağız demiştik. Bu nedenle A çarpı B paya geçti. Pay kısmındaki A eksi B, A artı B de paydaya geçti. A eksi B çarpı A artı B. Buradan A artı B'lerin ortak olduğunu gördük. Bunlar gider. E, buradan B değeriyle bir tane B değeri sadeleşir. Başka da sadeleşen bir şey göremiyoruz. E, o zaman pay kısmında A çarpı A, A kare kalacak. Payda kısmında da B eksi A ile A eksi B'nin çarpımı var. Şimdi bunu nasıl düzenlememiz lazım? Bunu arkadaşlar şöyle düşünün. A eksi B'yi olduğu gibi bırakın. B eksi A'yı da eksi parantezinde A eksi B olarak yazın. Eksi parantezinde A eksi B'nin B eksi A olduğunu görebiliriz. Şimdi A eksi B ile A eksi B'nin çarpımı A eksi B'nin karesi. Eksi ile de artının çarpımı eksi. Öyleyse önüne eksi koyuyorum ve A eksi B'nin karesi yazıyorum. Bu da bakın A kare bölü eksi A eksi B'nin karesinden doğru cevap D şıkkı olur. Altıncı soruda verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar iki tane terim görüyoruz. Bakın bir terim burada, diğer terim burada. Birbirinden çıkarmayla ayrılmışlar. Şimdi bu iki terim içerisinde ortak çarpan parantezini almamız lazım. Bunlarda ortak olarak şöyle birer tane A eksi B görüyoruz. E diğer taraftan A eksi C var. Burada C eksi A var. Arkadaşlar o C eksi A'nın parantez karesi olduğuna dikkat edin. Parantez karede C eksi A'nın karesi demekle A eksi C'nin karesi demek aynı şeydir. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. üçten beşi çıkardığınızda elde ettiğiniz sayının karesini almakla beşten üçü çıkardığınızda elde ettiğiniz sayının karesini almak aynı şeydir. Bu nedenle biz özellikle çift dereceli kuvvetlerde terimleri birbirine benzetmek için bu dönüşümü uygularız. Şimdi C eksi A'nın yerine A eksi C kare şeklinde yazarsak birer tane de A eksi C ortak olduğu için bunun da parantezini alırız. Yani A eksi B'den bir tane, A eksi C'den bir tane parantezi alıyoruz ve geri kalanları parantez içine yazıyoruz. A eksi B'nin karesi vardı. Bir tane A eksi B'yi alınca geriye bir tane A eksi B çarpanı kaldı birinci terimden. A eksi C gitti.
Diğer taraftan da A eksi B gitti. Oradan da bir tane A eksi C kaldı. Bakın A eksi C'nin karesi diye düzenlediğimiz için A eksi C'nin birini paranteze aldık. Diğeri parantez içinde kaldı. Yalnız önünde eksi olduğunu ve o eksinin de içeri dağılması gerektiğini unutmayalım. Çünkü parantez alınca kare kalmadı artık. Eksi A artı C. Şimdi bunu toparlayalım. Parantez içinde A'lar sadeleşti. A eksi B çarpı A eksi C çarpı eksi B artı C. Onu da C eksi B şeklinde düzenleyebiliriz. Bunu artık doğru cevabı yukarıda aramamız lazım. A eksi B, A eksi C ve C eksi B A şıkkında var gördüğünüz gibi. Yedinci soruda A eksi B eşittir sekiz, B eksi C eşittir sekiz olmak üzere A kare artı C kare eksi iki B kare ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar güzel bir iki kare farkı sorusu. Bakın bu, bu tür sorularda şu eksi iki B kare var ya, işte onu eksi bir tane B kare eksi bir tane B kare şeklinde ayırın. Bu B karelerden birini A kareye, birini diğerini de C kareye vererek ifadeyi düzenleyin. Yani biz şu ifadeyi şöyle yazdık. A kare eksi B kare artı C kare eksi B kare. İşte eksi iki B kareyi parçaladık. Eksi B kare eksi B kare. Birini A karenin yanına, diğerini C karenin yanına yazdık. E bunu iki kare farkı elde etmek için yaptım bakın. A kare eksi B kareyi A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazabilirim. Artı C kare eksi B kareyi de C eksi B çarpı C artı B şeklinde yazabiliriz. Arkadaşlar A eksi B'yi soru içinde bize sekiz olarak vermiş. Yanında A artı B var. Artı e, C eksi B görüyorum. B eksi C sekiz olduğuna göre C eksi B eksi sekiz olur. Öyleyse şu artıyı kaldıralım. Eksi sekiz olarak yazalım bu C eksi B'nin yerine. Yanında da C artı B'miz var. Şimdi sekiz ortak parantezine alındığını görüyoruz. Alırsak bu sekizin parantezinde A artı B kalacak birinci çarpandan. Diğerinde C artı B kalıyor. Yalnız eksinin yine parantez içine dağılması gerektiğini lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Buralarda çok işlem hatası olur. Bu yüzden dikkat etmeniz lazım. E, elimizde kalan en son sekiz çarpı A eksi C. E bizim şu anda bu işlemin sonucunu bulmamız için A eksi C'yi bulmaya ihtiyacımız var. İşte bunun için de son aşamada küçük bir denklem çözümüne ihtiyacımız var. A eksi B'nin sekiz olduğunu zaten söylemişti. Diğer taraftan da B eksi C'nin sekiz olduğunu biliyorduk. Bakın bu ikisini taraf tarafa toplarsanız B'ler gider ve A eksi C sekiz artı sekizden on altı bulunur. Şimdi getirelim şu A eksi C'nin yerine on altı yazalım. E bunu da sekiz ile çarpalım. Bu bize aradığımız cevabı verecek. Bu da on altı çarpı sekizden yüz yirmi sekiz yapar. Doğru cevap E şıkkı.
Sekizinci soruda a eşittir yirmi altı, b eşittir yirmi iki olduğuna göre a küp eksi üç a kare b artı üç a b kare eksi b küp ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar tabii ki burada a'nın yerine getirip yirmi altıyı, b'nin yerine yirmi iki yazmayı istemiş olamaz. Yani bunu yapmamızı istemiş olamaz böyle bir soruda. Bu nedenle bu tür karmaşık ifadeler e, gördüğünüz zaman hemen bunun hangi formüle karşılık geldiğini düşünmeniz lazım. E, bunun için de tabii ki e, açılımlara hakim olmamız lazım. Sevgili arkadaşlar, bu gördüğümüz ifade a eksi b'nin kübünün açılımıdır. Birincinin kübü a küp, eksi üç çarpı birincinin karesi çarpı ikinci, e, artı üç çarpı birinci çarpı ikincinin karesi eksi ikincinin kübü. A eksi b küp. Şimdi burada bakın a yerine yirmi iki, a yerine yirmi altı, b yerine yirmi iki yazarsak yirmi altı eksi yirmi iki bunun kübü olur. O da dördün kübü. Bu da altmış dört yapar. Doğru cevap D şıkkı. Dokuzuncu soruda x eksi y eşittir iki olmak üzere verilen ifadenin değeri kaçtır? Arkadaşlar bu tip soruda e, hep tam kare ve iki kare farkı üzerine kurgulanır. Öncelikle iki kare farkını mı yoksa tam kare mi uygulamalıyız? Bunu şuradan anlayabilirsiniz. Dikkat ederseniz eksi y kare, eksi iki y ve eksi bir var. Yani y'nin hem karesi var, hem bir katsayısı var, hem de bir sabit terim var. O zaman bu bir tam kare açılımıdır. Bunun için tabii ki karenin katsayısı eksi olamayacağından önce o y kareli terimi bir eksi parantezine alalım. X kare eksi y'li terimleri paranteze alıyoruz. Bakın y kare artı iki y artı bir biçiminde yazabilirim. Dağıttığımız zaman aynısının olduğunu görebilirsiniz. Şimdi dikkatinizi çekmiş olmalı. Y kare artı iki y artı bir dediğimiz şey aslında y artı birin karesidir. O zaman bu x kare artı y artı birin karesi olur. Paydaya geçelim. Paydada da x kare, iki x ve artı bir var. Bunu düzenli bir şekilde yazalım. X kare artı iki x artı bir. Yanında da bir eksi y kare var. Şimdi yine burada aynı şeyin yukarıdaki gibi olduğunu görebilirsiniz. X kare artı iki x artı bir, x artı birin parantez karesidir. Yanında da eksi y kare var. E şimdi hem x'in karesi hem de y artı birin karesi olduğuna göre bu iki kare farkı özdeşliğidir. Birinciden ikinciyi çıkar, birinci ile ikinciyi topla, elde ettiklerini çarp. Arkadaşlar birinciden ikinciyi çıkarırken eksiyi parantez içine dağıtmayı unutmayalım. X eksi y eksi bir çarpı, şimdi birinci ile ikinciyi topluyoruz. X artı y artı bir bölü, payda kısmına geçelim, yine iki kare farkını uygulayalım. X artı bir eksi y çarpı x artı bir artı y. Bakın pay ve payda da x artı y artı birler ortak. Bunları sadeleştirebiliriz. X eksi y'nin iki olduğunu söylemişti. Getirelim bunları şurada ve şurada yerine koyalım.
X eksi y iki, bir çıkardığımda bir kalır. Paydada da x eksi y iki artı bir daha var üç. Doğru cevabımız bir bölü üç, cevap D şıkkı olmalı. onuncu soruda verilen işlemin sonucu kaçtır? Karekök içinde seksen sekizde yüz on iki çarpılmış artı yüz kırk dört yapılmış. Şimdi burada arkadaşlar tabii ki bunları uzun uzun çarpmanızı, sonra toplamanızı ve karekökünü almanızı istemiş olamaz. Burada küçük olan sayıya veya bunlardan herhangi birine bir harf verip diğerlerini de o harf türünde yazarak soruyu çözebilirsiniz. Ancak e, bu tür sorularda özellikle çarpmalı olan ifadeleri iki kare farkı özdeşliği, özdeşliğiyle yazmanız genelde daha kolay olur. Nasıl yazarız iki kare farkı özdeşliğini onu söyleyeyim ben size. seksen sekiz ile yüz on iki arasındaki farkı alın öncelikle. yüz on ikiden seksen sekizi çıkarırsanız yirmi dört kalır. Arkadaşlar bu yirmi dördün yarısını düşündüğünüzde on iki, işte bu on iki şu anlama geliyor. seksen sekizi bir şeyin on iki eksiğiyle yüz on ikiyi aynı sayının on iki fazlasının çarpımı şeklinde yazın. Yani aslında seksen sekizin on iki fazlası yüz yapar sevgili arkadaşlar. yüz eksi on iki seksen sekiz olur. Aynı zamanda yüz artı on iki yüz on iki olur. İşte bugün buradan tekrar söyleyelim. yüz eksi on iki seksen sekiz, yüz artı on iki yüz on iki. Burada yüze nasıl ulaştığımı az önce açıkladım. E, bunu bu şekilde yazdığınız zaman yanında da bir yüz kırk dördümüz var. İşte iki kare farkını elde, ede-, elde edersiniz. Şöyle yüz eksi on iki ile yüz artı on ikinin çarpımı yüzün karesi eksi on ikinin karesidir. Artı zaten yüz kırk dört de on ikinin karesiydi. Buradan artı on ikinin karesi eksi on ikinin karesini sadeleştirir. Elimizde yüzün karesinin karekökü kalır. Kare ile karekök sadeleştiğinde mutlak değer yüz çıkar. yüzün mutlak değeri zaten yüz olacağı için doğru cevap E şıkkı olur. on birinci soruda verilen polinomun çarpanlarından biri x eksi ikidir. Buna göre m kaçtır? Arkadaşlar polinomun çarpanlarından biri olmak demek bu ifadeyi yukarıda yerine yazdığınızda, daha doğrusu bunu sıfır yapan x değerini yukarıda yerine yazdığınızda o ifadeyi, e, o polinomu sıfırlar demek. Çarpanlarından biri demek bu polinomun tam bölündüğü polinom demektir. X eksi ikiye tam bölündüğüne göre de demek ki x eksi ikiyi sıfırlayan x eşittir iki değerini yerine yazdığınızda bu polinomun cevabı sıfır çıkar demek. Şimdi hemen x yerine ikiyi yazıp sıfıra eşitleyelim. ikinin karesi dört eksi sekiz artı m eksi altı eşittir sıfır. Bunu toparlayacağız. dört eksi sekizden eksi dört, eksi altı daha eksi on. Eşitliğin diğer tarafına atarsak m eşittir on bulunur.
on ikinci soruda ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar x küp eksi y küpü iki küp farkıyla x eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare biçiminde yazabiliriz. Bölü aynı şekilde x küp artı y küp de iki küp toplamı formülünden x artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare şeklinde yazılır. Yanında bir bölme var. Hemen bunu ters çevirip birincisiyle çarpalım. Tabii ki bu durumda paydadaki paya geçecek. Pay kısmındaki de paydaya geçecek. Olduğu gibi yazıyoruz arkadaşlar. Bunlar zaten dikkatinizi çekmiştir. İfadedeki e, sol tarafta yazmış olduklarımızın aslında birer çarpanları. Şurada x kare artı xy artı y kare buradakiyle gitti. X kare eksi xy artı y kare de buradakiyle gitti. E, o zaman elimizde kalan pay için x eksi y, payda için x artı y. Cevap dolayısıyla C şıkkı. on üçüncü soruda verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar paya bakarsak x'lerden birer tane ve y'lerden iki tane ortak. Yani şu ilk ifadeyi x çarpı y kare parantezine alabiliriz. Ne kalıyor geriye? İlk terimden x kalıyor. Eksi ikinci terimden de tamamını aldığımız için bir kalıyor. Bölü payda da x küp eksi bir var. Bunu iki küp farkıyla birinci eksi ikinci çarpı birincinin karesi artı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi şeklinde yazabiliriz. Bölme var. E bunu ters çevirip çarpacağız. Birinci kesri olduğu gibi yazdık. İkincisini ters çevirip çarpalım. X kare artı x artı bir bölü x çarpı y küp. Buradan arkadaşlar x'lerden birer tanesi gider. Y karelerden ikişer tanesi giderse y kalıyor buradan. X kare artı x artı birleri de götürüp x eksi birleri de sadeleştirirsek pay kısmında bir, payda kısmında y kalır. Doğru cevap B şıkkı olur. on dördüncü soruda verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar dört üssü x, iki üssü x'in karesidir. Bir de zaten birin karesi olduğuna göre burada iki kare farkından iki üssü x eksi bir çarpı iki üssü x artı bir biçiminde yazarız. Bölü iki üssü x. Bölme vardı. Bunu ters çevirip çarpalım. Birinci kesir olduğu gibi yazdık. İkincisini ters çevirip çarpalım. Şunun paydası bir, iki üssü x ile genişletirsek şuradan elde edilen sonuç iki üssü x artı bir bölü iki üssü x. E bunu da ters çevirip çarparsak iki üssü x bölü iki üssü x artı bir olur. Şimdi iki üssü x'ler sadeleşecek. iki üssü x artı birler de sadeleşirse elimizde kalan iki üssü x eksi bir olur. Burada arkadaşlar iki üssü x eksi bir ifadesi elde edildi. Şıklarda iki x eksi bir olarak verilmiş. Bu iki üssü x eksi bir olarak düzeltilecek ve doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.